Güvenilir Ürün Platformu Türkiye'nin Kahramanları Projesi'nin on ikinci il buluşmasını Ordu'da gerçekleştirdi. Yine yerel üreticinin sesi oldu, onları büyük alıcılarla buluşturdu.
Güvenilir Ürün Platformu tarafından hayata geçirilen Türkiye'nin Kahramanları Projesi'nin on ikinci il buluşması Ordu'da gerçekleşti.
Buradaki amaç e, yerel üreticileri e, alıcılarla buluşturup onların işte bak bakış açılarını, görüşlerini e, ve satış inisiyatiflerini geliştirmek.
İki buçuk yılda beş bin üreticiye ulaşan etkinlikte yine yerel üreticiler perakendecilerle buluştu. Projenin on ikinci buluşmasında üreticilere iş geliştirme ve e-ticaret eğitimleri de verildi.
Satış zincirleri var. Aynı zamanda internet e, sisteminin çok önemli platformları var. Onlar e, buradaki e, üreticilere şöyle yaparsanız daha iyi bu ürününüzü Türkiye'ye ve dünyaya belki pazarlayabilirsiniz diyecekler.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, yapılan çalışmayla Ordu'nun yerel kalkınmada bir model olabileceğine işaret etti.
Etrafta dünya kadar bitkimiz var. Bir dünya kadar bitkimiz var ama ne olduğunu bilmiyoruz. Sorduğu zaman da hemen başlıyor. Kaldirik diyoruz, hemen hoşkıran diyoruz, melevcen diyoruz. Konuyu onunla başlıyor, onunla bitiyor ama onu ticarete çeviremiyoruz. Yapacağımız arkadaşlar çalışmalarda Ordu bir model.
Gıda Perakendecileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Alp Önder Özpamukçu da yerel kalkınmada Ordu'nun başarılı örnekler sergilediğini vurguladı.
Biz de e, Ordu e, Yumurtacılar Birliği Başkanı Celal Bey, e, Aybastı Süt Birliği Başkanı Hasan Bey, onlarla beraber Ordu'nun yumurtalarını, Ordu'nun o Aybastı Yaylası'nın harika peynirlerini, tereyağını e, marketlerimizde sunmaya başlamıştık. Bunlar da yıllardır ilerliyor, devam da ediyoruz. Akkuş fasulyeyi verdik, e, aynı şekilde organik fasulyemizi verdik. E, Ordu burada önemli örnekler sergiledi, sergilemeye de devam edecek inşallah.